Beyler iki takım var. Arabalarla kapışacağız. Kaç round olsun? 2 round olsun. Tam 3 round mu yapayım?
3 3. 3 yap ya.
3 round yapıyorum.
3 round oldu.
Herkes tabii.
Herkesin de kaç? 2 canı olsun, tamam mı? 3 round 2 can yeter mi?
Ege.
Böyle ayarlıyorum.
Ege. Ege.
Heh, efendim. Efendim.
Sen devam et, sen devam et.
Konuşuyor şu an yani.
<laughs> Bir şey dediyse de duymadım. <laughs>
Adamın tam diyeceğin sana şey geldi.
Amına koyayım amına. Şu an sesim geliyor mu?
Şu an geliyor.
Şu an geliyor.
Bu takım boss olmadı mı bir tık?
Oğlum benim çok ağır oldu. Arabaya bak.
Oha! Oğlum.
Oha oğlum bu ne?
<laughs> Benim
Ati bitti.
Ati.
takım sağlam. <laughs>
Yarrağımı yiyeceksiniz size.
Benim takım sağlam.
Kedi var lan yüzümüzde ama.
Özellikle geri dönsenize adamlarla birbirimizi mi kovacağız oğlum ileride?
Şöyle.
Demin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı.
Lan ne yapıyorsun?
Gel lan buraya.
<laughs> Yunus ne yapıyor?
Vallahi vurmadım.
Adam bana saldırıyor. Okan orada tek başına saldırıyor. Lan birisi düşüyor. Kim düştü?
Verdim amına koyayım.
Lan ya.
Anıl'la düştü. <laughs> Anıl.
Arkadaşı görmemiz lazım.
Orada. Orada ben nasıl öldüm amına koyayım?
Hiçbir şey yapmadım.
Aa, lan dur, can vardı değil mi?
Gel
Ben kendimi attım aşağı. Oyun bitti sandım.
Bak.
<laughs> Pardon pardon. Son canım kaldı. Neyse beyler, eşitledik en azından. Sizin takımda başka biri yoktu ya.
Benim de.
Yardım edin.
Okan, Okan, ne yapıyorsun Okan, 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 Okan.
Hayır.
Lan o düşmanım.
Ben de gittim. <laughs> Sikeyim.
Sikerler.
Bir şey diyeyim mi?
Ne koyayım? Ne oluyor?
Bir şey diyeyim mi? Ati dostuna korku düşmana güven veriyor. Havada niye kaldık lan?
Yok, geldi geldi. Oğlum ben gittim kendimi aşağı attım geçen.
Ben de.
Ege bu haritayı kaydet.
Biz ikiyiz.
Ege bu haritayı kaydet.
Kaydedeceğim.
Amına koyayım.
Geri dön, gel oğlum direkt geri dön ya. Uğraşma.
Şöyle ben güzel bir döneceğim. Optimus Prime geliyor.
Ne oluyor amına koyayım?
<laughs>
Oğlum.
Özür dilerim. Abi dönmüyor, araba dönmüyor. Vallahi.
Beni at.
Bak aşağı düştüm bak.
Bak ya.
Aradan aşağı düştüm ben.
Hem takım arkadaşım beni atıyor.
Abi araba dönmüyor, durmuyor araba. Ya araba.
Hayır.
Aradan aşağı düştüm ben.
Abi.
Hayda.
Hayda. Ati dur artık. Dur artık.
Kendimi nasıl atıyorum ben ya?
Ha! Boşluk varmış burada. Burada boşluk varmış.
Ben de öyle demin düştüm aşağı işte.
O zaman kim?
O kadar. Aynı şekilde ben de düştüm aşağı.
Lan herkes mi düştü?
Oğlum kazanacak lan bu. Evet.
Ati gel buraya, bu oyunun bitmesi gerek. Kim kimi düşürse. <laughs>
Göklerde kartal gibiydi.
At düştü galiba.
Geliyor.
Dön dön dön.
Hadi. Hadi.
Ha.
Öf, koydum.
Sen niye düşmedin? Amına koydum, sen niye düşmüyorsun?
<laughs> Çünkü ben Optimus Prime.
Abi siz 3 kişisiniz. Biz
<laughs>
Yok biz birbirimizi öldürdük.
Biz birbirimizi öldürüyoruz evet. Yani niye bitti lan?
Onun bir canı daha var.
Ha, o yüzden otizmli hareketler.
Öldün galiba abi.
Arkana bak.
Bence Ati biraz sonradan kendi başına düşebilir bence. İnanıyorum ben ama.
Ati arkana bak.
Ben sen değilim Okan.
Az önce Ali nasıl düştü hatırlıyor musun ilk oyunda?
<laughs>
İlk defa oynadığım için o...
Ben de ilk defa oynuyorum. <laughs> Düşmedi ya.
Bence soldan ya, soldan ya, soldan ya.
Araçla inebiliyoruz mu?
Ne biliyorsun?
Harbi araçla iniliyor. Ati gel. Ortada buluşalım. Araçtan inip kavga edelim.
<laughs> Manyak mıyız biz amına koyayım?
Aa.
Ne oluyor amına koyayım?
Aa! <laughs> Süre varmış. Süre bitti.
Ha alan dışı mı?
Adam dışı kaldı.
Öyle korkak gibi kaçarsan.
Ne alaka amına koyayım? Adama vuruyorum, adam kaçıyor.
Korkak değil, karı gibi kaç.
Ben bu Okan'ı döve. Çok.
Ağlama oyna.
Oğlum dur lan, adamlar iki kişi, adamlar iki kişi.
Oyna.
Ağlana öldüm ben.
Şimdi bana öleceksin.
Yani Okan, Ege, bakmayın beyler, ben hayatsız gibi çocukluğumu GTA'da geçirmedim ama.
Heh.
Size geç.
Oğlum biz de geçiyoruz.
Bize geçemedik.
Hile hile hile.
Ben 19 yaşıma kadar 17-19 yaşıma kadar almadım ben.
Yunus sen bir şey yapmıyorsun zaten.
GTA'm olmadı benim.
Adamlar yapıyor. Adamlar oynuyor.
En son Okan o zamandan beri girmiyorum ben.
Abi tamam banlandıktan sonra girmedim bir daha.
Yok.
Abi bizim iki sefer
La oğlum birisi gene düştü. O da düşüyor.
Ben düştüm aradan.
Aa bir dakika.
Ay. <laughs>
Ne oluyor amına koyayım?
Aa o niye öyle oldu lan? O niye öyle oldu? Hasta olmuştum.
Ne oluyor amına koyayım? Kanka sen neredesin Anıl?
Aa, ben yanlışlıkla boşa atladım.
Geliyorum.
Öldü. Yunus nereye gidiyor? Yunus!
Güle güle.
Yunus! <laughs>
Yunus'a yüzyılın taklibini yaptım amına koyayım.
Okan.
<laughs>
Okan bütün Fenerbahçe'nin gücünü kullan Okan.
Lan bana olmuşlar.
Fenerbahçe'yi kullan.
Fenerbahçe'nin amına koyayım. Fenerbahçe olsun.
Fenerbahçe.
Lan doğmuş öleceğim.
Saray değil oğlum o.
Ver ho ver ho ver. Oha! Niye hiçbir şey olmadı ona?
Niye var oğlum onda? Bak iki defa ama çarpıyorum şu an. Vuramıyorum.
Aa, <laughs> aşağıda.
Bana geliyor.
Ya kanka manevra olmadan unutmuşum arabada.
<laughs> Son bir canı daha var sanırım.
Ya abi bak sana şimdi mi?
Hayır.
Bu adamın arabasında harbiden bozuk bu araba. Birisi çarpınca oyun oynamıyor.
Onlara adamların ikisini öldürdüm.
Yunus'u oğlum Yunus'u düşmüş.
Oğlum adama çarpınca etki etmedi.
Bence biraz kaçar da kendi başına düşer gider.
Okan.
Abi nasıl düştü?
Okan, Okan ikinizin de son şansı ha. Alan alır. Hadi şey tırları ortaya çekin, adam gibi dövüşün.
Ben güveniyorum.
Kaçmayın, alan gelmez.
Ben ama şey güveniyorum. Ati'ye güveniyorum. Ati bence öldürebilir. Bak gidiyor arkadaşlar tamam.
Oğlum tam arkana geldi.
Başka gidiyor bu arada.
<laughs> Düşecek galiba. Aha düşüyordu lan. <laughs>
Vur, vur, vur.
Düşecek galiba.
Bir de sağ yaptım.
Vur.
Nasıl oğlum, adam vurdu, adam düşecek.
Baba baksana bak.
Adam düşecek, hayır. Bizim adam düşecek. <laughs> Ay, beyler beyler tırları fark edin.
Ne güzel uçtular.
Gidin dövüşün bak hadi gerçekten.
Bir dakika canım şu kavga bir dakika. Hadi geldim lan hadi.
Düşünsene o karşıdan buraya atlayıp seni düşürüyor falan.
Aa yapamadım yapamadım. Dur bak. Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Geliyor. Okan bir saldır, bir şey yap.
Orada.
Oğlum akıl oyunlarının gölgesinde oynuyoruz. Bir dakika dur.
Bu işin sonu yumruk yumruğa biter.
Bitti hocam. Aa ne oldu lan?
Biz kazandık.
Ben nasıl kaybettim? Yo, düşmedim ben aşağı.
<laughs>
Ama abi öyle bir şey yok.
Genel olarak kaybettik biz.
Yani
Genel olarak kaybettik.
yo, genel olarak bizim kazanmamız lazım. Adamlar ittim ben.
Allah'ım yarabbim ya.
Link'e bahsediyorlar lan.
Güzeldi. Güzeldi, güzeldi.